Bir var içinde içinde. İç cebinde aynen. Kimde bu?
Ver filmi.
Magazin, gazete, evet basın.
Magazin.
Bir var, alkol, alkol var, alkol, alkol.
He? He?
Yok yok. Yok öyle bir şey.
Orada saklıyor şeyde.
Nerede saklıyor ya? Adamın Gördüm gördüm.
Tamam, elini çekiyor musun abiciğim?
Ya sen niye rahatsız ediyorsun?
Sen rahatsız ediyorsun elini.
Sen şu an sen
Dokunma bana. Dokun, elini çek. Elini çek.
Dokunma.
Kimsin sen?
He?
Tanımıyorsun. Önümden çık.
Ya sen ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Gazeteciyiz biz. Bize
Abi tamam da yani
Ama
karışma.
Ama bak gerek yok.
ama sen şimdi adamın dibine kadar girmeye
Seni
Tamam da gerek yok
çalışıyorsun.
dibine kadar
ama.
Adam ra-
gireriz biz. Sen şey yapma bizi.
Ya gerek yok hiç. Sana hadi tamam. Gerek yok. Hadi.